Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün doğanın tam kalbindeyiz. Bugün doğa içinde kendimizi ödüllendirmeye karar verdik. Ve özel kebaplarımızla kendimizi bu şahane masaya davet ediyoruz. Siz de inşallah bir gün Osman Aga'da bu zevki tatmak isterseniz gelebilirsiniz.
Senden bir şey istemiyorum, yorma beni dünya dünya. Senden bir şey istemiyorum, yorma beni dünya dünya. El aleme rezil edip yorma beni dünya dünya.
Şefim, bu leziz ürünlerimizin bize baştan sona nereden nasıl geldiğini, nasıl yapıldığını bahseder misin?
Tabii ki de. Burada güzel zırh kebabımız, Balıkesir'den getirdiğimiz güzel lokum gibi kuzu pirzolalarımız, dana sucuğumuz, kuzunun butundan yapmış olduğumuz sinirsiz kuzu etimiz, güzel iri taneli kanatlarımız var. Bunları biz birleştireceğiz. Ona göre kararınca pişireceğiz. Dışını kurutmadan içini sulu sulu her zaman yaptığımız gibi siz değerli müşterilerimize servis edeceğiz. Önce kuzudan başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi sinir bulunmaması gerekiyor. Ağızda lokum gibi dağılması lazım. Ben de şahsen bu şekilde yemeği tercih ediyorum. Nasıl yersem o şekilde servis ediyorum. Kuyruk yağına fazla diyenler oluyor. İnanın kuyruk yağı fazla değil. Kuyruk yağı etin lezzetini artırır. Aynı zamanda kurumasını engeller. İhtiyacı olduğu kadar kullanıyoruz.
Sulu sulu kalmasının sebebi bundan kaynaklı.
Biraz pişirmeden, biraz bundan. Hani kararınca veriyoruz.
Hmm.
Fazla koymuyoruz. Tam idealinde kullanmaya çalışıyoruz.
Anladım.
Bu şekilde kuzu şişimizi servis ediyoruz. Her zaman kendimiz yerken de, yedirirken de, servis ederken de bu şekilde davranmaya özen gösteriyoruz.
Önemli olan da yaptığımız işi namuslu ve şerefli bir şekilde.
Kesinlikle.
Aynen öyle. Ve hizmet sektöründe öyle bir şey ki bizim prensibimiz haline geldi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yiyemediğimiz, yemediğimiz, tercih etmediğimiz hiçbir ürünü müşterilerimize sunmuyoruz. Bizim değerli müşterilerimiz, bizi seven müşterilerimiz zaten bunu gayet net bir şekilde biliyor. Aldıkları keyiften ve gözlerinden anlayabiliyoruz bu durumu.
Bizim için önemli olan bu. Sadece para kazanmak olarak bakmamak lazım bu işlere.
Evet. Müşterilerimizin memnun kalması, gelip teşekkür etmesi ve Tabağını alıp da bunu kim yaptı, ustamın ellerine sağlık demesi bizim için apayrı bir boyut.
Evet.
Sadece bundan zevk aldığımız için bu işi aşkla yapıyoruz. Ve bu da bizi daha güzel yerlere getireceğine inanıyoruz.
Şimdiden iyi seyirler efendim.
Şefim, ee, Düzce'ye gelmeden önce bir geçmişim vardı. Bu geçmişinden de biraz bize bahseder misin?
Bu konudan bahsedelim. Ben Bolu Mengen Aşçılık Lisesi'nden mezun oldum. Mezun olduktan sonra İzmir'de, Antalya'da, İstanbul'da, Ankara'da, Amerika Miami Nusret Steakhouse şubesinde çalıştım. Çalıştığım firmalarda şu anda yapmış olduğum gibi özenli yaptığım işten ötürü her zaman daha iyi, daha iyi işletmeler, daha iyi takım arkadaşlarıyla karşılaştım. Onlarla birlikte çalışma fırsatı buldum. Bana tabii ki de en çok bu işlerde güzel bir izlenim bırakan Nusret Steakhouse firmasıydı. Orada üç yıl kadar bir tecrübe sahibi oldum. iki sene İstanbul'da, bir sene Amerika Miami şubesinde çalıştıktan sonra tekrardan memleketime dönme kararı aldım. Burada kardeşimle birlikte bir kebapçı dükkanı açtık ve üç yıldır da burayı işletiyoruz. Gayet memnunum. Yaptığımız işi seviyoruz.
Beni dünya dünya. Gözün varsa gözün ile görme beni dünya dünya. Görme beni dünya dünya. Görme beni dünya dünya.
Patlıcan kebabı ile devam ediyoruz. O sen böyle tercih ediyorsun.
Tabii ki de.
Çok güzel.
Balcan kebabımız ayrı.
Senden bir şey
Bunun tadını yiyenler bilir.
istemiyorum, yorma beni dünya dünya.
Şundan bir ye.
Senden bir şey istemiyorum, yorma beni dünya dünya.
Şundan bir ye. Çift olmayan bile yiyebilir diye boşuna söylemiyoruz. Tam ağzınıza layık.
El aleme rezil edip yorma beni dünya dünya.
Şimdiden afiyet olsun.
Yorma beni dünya dünya. Yorma beni dünya dünya.